Dondurulmuş embriyo transferinde kadınların endometriyumu yani rahmi nasıl hazırlanır? Burada aslında iki tane tedavi şekli vardır. Bir tanesi doğal döngüsü olan kadınlarda, doğal menstrual döngüsü olan kadınlarda kendi doğal yumurtasının hazırladığı endometriyuma embriyo transferi yapılabilir. Burada sıkı takip gerekir ve ne zaman çatladığını yumurtanın görüp ona göre embriyo transfer yapmak lazım ve gebelik oranları daha yüksektir ve daha fizyolojiktir. Diğer yöntem ise çok yaygın kullanılan dışarıdan bir takım haplarla rahim içi kalınlaştırılır ya da bantlarla, bunlar östrojen içerir. Devamında ise progesteron hormonuyla rahim içi hazırlanır ve embriyo transferi yapılır. Aslında burada taklit edilen doğal kadın döngüsü taklit edilerek burada embriyo transferi yapılır. Yani iki türlüdür. Bir tanesi doğal, bir tanesi de ilaçla endometriyum hazırlamak.